Kıymetli arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bugün Discord bot derslerimizin 5. bölümünde tekrardan karşınızdayım. Bu bölümümüzde kullanıcıyı sunucudan atma komutlarıyla tekrardan karşınızdayım. İsterseniz çok oyalanmadan hemen videoya geçelim. Şimdi bu komutu yazmak için Commands klasörü altında ilk önce farklı bir klasör oluşturuyorum. Yani new folder diyorum ve buraya örneğin ne olsun? Moderation olsun. Bunun adı moderasyon olsun yani. Bu komutun adı örneğin kick komutlar moderasyon yeni dosya kick.js. Şöyle bir dosya açtım. Şimdi buraya yazmam gereken şey şu şekilde. İlk önce biliyorsunuz export default diyorum ve şu şekilde bir obje açıyorum. Sonrasında buraya data diyorum ve new slash command builder. Buradan discordjs seçiyorum yine. Sonra set name buraya at diyelim. Şöyle bir tırnak açıp at. Yani şey o at olan değil. Hani birini sunucudan atmak için. Neyse, minik bir espri yapayım dedim. <laughs> Set description diyelim buraya. Belirtilen kişiyi sunucudan atar. Sonra buraya şöyle diyelim, add user option diyelim mesela. Ne olsun burası? Option. Burada bir arrow function açtım. Sonrasında option dedim. Hatta şöyle yapalım ya. Bunu şöyle bir aman şöyle aşağı inelim. Buraya option nokta set name diyelim. Şimdi burada atılacak kullanıcının opsiyonunun ismini tanımlıyoruz. Ne diyelim mesela buna? Hedef diyelim. Hadi hedef olsun bunun adı. Sonra altına set description diyelim. Set name, set description, atılmasını istediğiniz kullanıcı. Sonra buraya bir de set required diyelim. Çünkü atılacak kullanıcıyı istiyoruz. Buraya da true diyelim. Bu şekilde. Sonrasında kıymetli arkadaşlar, hemen şuradan aşağıya doğru iniyorum ve bir nokta daha koyuyorum. Sonra da add string option diyorum. Yine bu şekilde bir option deyip bir arrow function açıyorum. Alt satıra iniyorum. Option diyorum. Option set name sebep. Set name, set description. Buraya da kullanıcının neden atıldığı. Şu şekilde bir ifade yazalım. Bunun set required olmasına gerek yok. Çünkü illa bir kullanıcıyı kicklerken herhangi bir şekilde sebep belirtmek zorunda değiliz, takdir edersiniz ki. Şimdi buraya kadar eklemek istediklerim bu kadar. Add string option'dan sonra bir virgül koyup alt satıra iniyorum. Ve buraya yine async execute yazacağım. Buraya da bildiğiniz üzere interaction diyoruz ve bir süslü parantezimizi açıyoruz. Şimdi buraya komutumuzun kendisini yazacağız efendim. Buraya geliyoruz. Önce diyoruz ki const örneğin ne olsun? Target user. Ne olsun bu? Interaction options get user. Buraya da ne diyelim? Hedef diyelim. Şimdi bu ne işe yarıyor arkadaşlar bu yazdığımız kod? Şimdi ne yapmıştık yukarıda bir hatırlayalım. Buradaki kısımda bu slash komutuna kullanıcı özelliği eklemiştik ve bu kullanıcı özelliğinin name'i hedefti. Dolayısıyla kullanıcıdan, yani komutu çalıştıran kullanıcıdan veri almak istediğimiz zaman interaction options get user ve buraya yukarıda yazdığımız ismin aynısını yazıyoruz. Eğer bunu değiştirmek isterseniz, örneğin siz buraya hedef değil de x demek isterseniz buradaki tırnak içerisinde de x yazmanız gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Sonra şimdi buraya gelip const target member diyelim. Interaction, hatta şuraya await koyalım ilk önce. Await interaction guild members fetch diyeceğiz ve sonrasında buraya target user nokta id diyeceğiz. Buradan target member bilgisini ID, target member'ı buradan çekmiş oluyoruz Discord üzerinden. Şimdi şöyle yapalım. Diyelim ki ilk önce bir komutun crash yememesi için gereken birkaç tane if else statement'larımız var. Bunları koyalım. Diyelim ki if, başına ünlem koyuyorum ki olumsuzluk durumunu belirtmek için. Interaction member permissions has. Sonra buraya permissions bitfilled diyorum arkadaşlar ve sonrasında buraya nokta koyup flags diyorum. Sonrasında buraya da members diyorum. Ya burada yapmak istediğimiz şey şu. Bu komutu, bu slash komutunu çalıştıran kullanıcının kullanıcıları atma yetkisi var mı bunu kontrol ediyoruz. Eğer yoksa, başındaki ünlemle eğer yoksa bir hemen süslü parantezimizi açalım. Burada diyelim ki burada return diyerek komutu döndürüyorum şu sonraki aşamalara geçmesin diye. Return await interaction reply, şöyle açalım. Content. Bu kullanıcıyı atmak için yeterli yetkiye sahip değilsiniz diyebiliriz mesela. Sonra buraya virgül koydum dediğim gibi. Ephemeral diyorum. Buraya da true diyorum. Şu an için bu if statement'ında yazmam gereken ifade bu kadar. Sonra gelin bir alttaki ifadeye geçelim. Ya bir sıradaki ifadeye geçelim. Diyelim ki if target member diyelim. Yani target member'ımız yoksa diyelim. Bu durumda da yine bir return await interaction reply content kullanıcı belirtilmemiş. Sonra yine alt satıra inip yine ephemeral yazıp true diyelim ve onu bu şekilde kaydedelim. Sonrasında bu if statement'ın da altına bir if statement'ı daha açıyorum. Diyorum ki yine ünlem koyuyorum. Target member is, hatta is demeyelim, kickable diyelim. Şimdi bu ne demek? Eğer yukarıda çektiğimiz target member ifadesi atılabilir birisi değilse, bot tarafından atılabilir birisi değilse bu sefer yine hata yememek için ayrı bir reply oluşturacağız. Şöyle yapalım, yine süslü parantezimizi açalım. Return await interaction reply content. Şuraya nokta koymayı unutmuşum. Bu tarz şeylere dikkat ediyorum arkadaşlar. Şimdi buraya ne diyelim? Belirtilen kullanıcıyı atmak için yeterli yetkim yok. Yani botun yetkisi yetmediği durumda bu sorunu bu şekilde ele alıyoruz. Sonrasında ephemeral true diyorum. Aynı şekilde save'imi alıyorum. Şimdi hemen aşağı inelim. Sonra diyelim ki let ne olsun? Hadi bunu da İngilizce yazalım. Reason interaction options get string diyorum. Ve buraya da ifade olarak yine şu ikinci eklediğim opsiyonun set name'ini yazıyorum. Burada sebep diye belirttiğim için buraya gelip sebep yazıyorum. Sonrasında diyorum ki if, yine bir if statement'ı daha, if reason, yani eğer sebep diye bir ifade yoksa reason eşittir sebep belirtilmemiş nokta. Yani burada eğer sebep durumu belirtilmemişse diyorum ki sebep belirtilmemiş. Bu kadar basit yani aslında burada yapmaya çalıştığımız şey. Şimdi gelin Sunucudan kicklenen kullanıcıya botumuz tarafından bir otomatik mesaj gönderilsin. Diyelim ki kardeşim sen sunucudan atıldın. Bunu bu şekilde bir ifade edelim. Const dm embed diyelim hadi. New embed builder. Burada discordjs seçiyorum yine. Parantezimi açtım ve alt satıra indim. Daha önceki bölümlerde Embed Builder'ın özelliklerinden çok bahsetmemiştim. Şimdi birazcık detaylıca açıklayayım sizlere. Şimdi Embed Builder'ın birkaç tane temel kullandığımız kavramı var. Bunlardan birincisi set title arkadaşlar. Set title dediğimde bana bu Embed'ın title kısmını soruyor. Yani şu kısmını, şurada bold olarak yazılmış en tepedeki kısmını soruyor. Bunu ne yapalım? Sunucudan atıldın. Sonrasında set description özelliği var. Set description'da şu kısım arkadaşlar. Aşağıda botun ping istatistiklerini görüntüleyebilirsiniz diye yazdığımız kısım. Yani bu description kısmı burada bulunuyor kıymetli arkadaşlar. Hadi gelin buraya da ne diyelim? Şöyle bir şu şekilde ters tırnağımızı koyduk. Şimdi bu araya dolar işareti koyup şu şekilde süslü parantezleri açıyorum. Akabinde buraya gelip target user diyorum ve buraya tag diyorum. Yani bu dediğim ifade şu. Şu en yukarıda tanımladığımız kullanıcı vardı ya, hedef kullanıcı. Onun ismini gösteriyor. Örneğin benim ismim Rumî. Rumî yazacak burada. Esprisi o. Set description. Hatta şöyle başa dönelim. Sevgili Rumî, sunucumuzdan interaction nokta guild hatta name. Şunu, bu ifade doğru arkadaşlar. Şunu şöyle keselim. İsimli sunucumuzdan atıldın. Alta da sebep diye belirtelim. Şimdi bir de bu description kısmı bu şekilde. Bir de bunun alt kısmına add fields muhabbeti var. En çok bunları kullanıyoruz. Şu an için bunları bilseniz yeter. İlerleyen süreçte daha detaylıca giriş yaparız. Bir de add fields muhabbeti var. Add fields'ta da add fields yazıp bu şekilde parantez açıp arasına obje açabiliyorsunuz. Bu obje içerisinde de iki tane property'si var bunun. Name. Name'i ne olsun? Sebep ve value. Value field'ı var bir de. Value field'ı da şu. Şu şekilde göstereyim. Bunun name kısmı şu yukarıdaki API ping yazan bold olan kısım. Altındaki açıklama kısmı da, description kısmı da value kısmı. Şimdi gelin buraya bir de şöyle yapalım. Value şu şekilde tırnağımı açayım. Araya dolar işareti bunu koyayım. Parantezlerimi koyayım. Buraya da reason yazalım. Ve yapmamız gereken DM embed için bu kadar. Bu kenarda köşede dursun. Şimdi gelin bir de const kick embed diyelim. New embed builder yine aynı şekilde şu şekil. Aa, bu arada buna çok özür diliyorum. Renk eklemeyi unutmuşuz. Bunun sırasının herhangi bir önemi yok ama şuraya gelin bir set color diyelim. Burada bu embed'ın rengini belirleyebilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Mesela ben red seçtiğim için bu solundaki yer red ve bu bölümümüzde de red seçelim. Red dedim bu şekilde. Buradaki rengi yine kırmızı olacak bunu komutu çalıştırdığımda. Şimdi kick embed'a geri döndüm. Buraya ne yazalım? Set title sunucudan atıldı. Set description diyelim yine. Buraya da, aman yanlış yere açtım. Şöyle dolar işaretini açıp kapatayım ve sonrasında yine target user nokta tag isimli kullanıcı sunucumuzdan atıldı. Bu kadar. Altına yine set colors diyelim. Set color red. Bir altına inip add fields diyorum. Yine bir obje açıp name, sebep, value. Bu da yine şöyle yapıp buraya reason diyeceğim.
Tek yapmam gereken bu kadar. Şimdi elimde şu an iki tane embed var. Bunları sırasıyla kullanıcılara paslayacağım. Şimdi ilk önce şöyle diyeceğim. Await, ilk önce kullanıcıya yollayalım. Target member send. Buraya bu şekilde bir parantez açtım. Şimdi şu şekilde bir obje açtım içerisine. Buraya embed yazıyorum. Embed yollamak istediğimiz zaman bu şekilde yolluyoruz arkadaşlar. Sonrasında buraya dm embed diyorum. Çünkü bu embed'ı gelen kullanıcıya yolluyorum. Sonrasında bu kadar. Daha da yapmam gereken bir şey yok burada. Sonra await. Bir de aynı şekilde kullanıcıyı bir kick diyelim. Target member nokta kick. Bu şekilde kickledim ve şuraya da bir obje açıp yine reason diyorum. Buraya da reason olarak reason'ı belirtiyorum. Yani bu sebep kısmını, sebep field'ını reason'a dolduruyorum ve bu şekilde kilitliyorum. Aynı şekilde bu işlem gerçekleştiğinde sunucunun işlem logunda da bu operasyonu görebileceksiniz. Bu işlem de tamam diyelim. Await interaction reply deyip bu şekilde parantezi açıyorum ve embeds diyorum yine. Bu sefer de kick embed'ı yolluyorum. Bunları bu şekilde kaydedelim. Bir de bunların takdir edersiniz ki bir error verme ihtimali var. Bunlara yönelik de bir çalışma yapalım. Burada bu her bir await'in sonuna nokta koyup catch diyorum. Error diyorum. Şöyle bir arrow function açayım yine. Buraya da console nokta error. Aynı şekilde daha önce herhangi bir error yaşamadığımız için de bunu bu şekilde pas geçebiliriz. Sonrasında target member nokta kick kısmına geliyorum. Yine catch diyorum. Buraya da error diyorum. Error diyelim. Yine bir arrow function açtım. Console nokta error error. Sonra bu en alttaki interaction reply kısmına geliyorum. Buraya catch dedim. Yine aynı şekilde error dedim. Bu şekilde arrow function'ımı açtım. Bu sefer yine interaction reply diyeceğiz. Ama tek farkı var. Bu yollayacağımız reply'ı embed olarak yollamayacağız. Hemen şöyle göstereyim. Content diyorum bu sefer. Content. Kullanıcıyı sunucudan atarken bir sorunla karşılaştım. Hatta bunu tırnak değil de şöyle bu ifadeyi koyarak yapalım. Buraya da şu şekilde dolar işaretini koyup error'u kullanıcıya servis edelim. Akabinde bu da bir ephemeral olsun ve true diyelim buna da. Ve yapmamız gereken her şey bu kadar. Artık kick komutumuz çalışır vaziyette. Yaklaşık 101 satıra yakın uzun bir kod oldu. Hiç sorun değil. Şimdi kıymetli arkadaşlar, burada şöyle bir değişiklik yapacağız. Şu an tekrardan kodu çalıştırmadan önce bir düşündüm. Bu örneğin target member'a bir mesaj yollamaya çalıştığımızda ama bu kod çalışmazsa bir sıkıntı yok. Ama target member'ı kickleyemediğimiz zaman kullanıcı kicklenmedi ya da kullanıcı kicklendi diye mesaj göndermemiz çok absürt olur. Bu yüzden şöyle düşünüyorum. Direkt burada bir catch yapısı kullanmamız tamam, eyvallah, burada bir sıkıntı yok. Ama buraya da aynı şekilde bir mesaj göndermemiz gerekir diye düşünüyorum. O yüzden şöyle yapacağız. Buraya return await. Hatta şuraya await yazmayı unutmuşum. Await. Tamam. Şurayı şöyle değiştirdim bilginize. Şöyle bir değişiklik yaptım. Async return await interaction reply deyip şu şekilde bir obje açtım yine. Content.
Hatta şunu direkt kopyala yapıştır yapayım ben. Daha kolay olur benim için. Şöyle bunu buraya yapıştırayım. Virgül koyup alt satıra ineyim. Ephemeral true dedim ve bunu kaydettim. Ya buradaki muhabbetimiz şey, hani kullanıcıyı atmaya çalıştık ama diyelim ki atamadık. O zaman hem burada kodu return ediyoruz hem de bu slash komutunu çalıştıran kişiye böyle bir mesaj döndürüyoruz. Bence fıstık gibi oldu şu an bu kod. Herhangi bir sıkıntımız yok. Hadi gelin bunu bir test edelim. Bir problem var mı? Beraber bir izleyelim. Buna tıklıyorum. Bun terminalimi açtım ve bun run start diyorum. Evet, bir sıkıntıyla karşılaştık. Neymiş sorun bakalım hemen. Evet kıymetli arkadaşlar, tekrardan sizinleyim. Sorunu çözdüm. Demiştim 11. satırda bir sorun var diye. Önceki kodumuzun son halinde şu şekildeydi. Şurada bir tırnak işareti vardı. Bu süslü parantez içerisindeydi bu kodlar. Dolayısıyla bu bize sorun çıkarıyordu. Böyle olmaması gerekiyor. Gözümden kaçmış, kusuruma bakmayın. İki ifadede de şuradaki süslü parantezleri hem burada hem burada bir tane olacak. Bunları kaldırıyoruz. Olduğu gibi çalıştırıyoruz ve bir sorun kalmıyor. Hadi gelin kodu çalıştıralım ki ben çalıştırdım zaten. Bun run start diyoruz ve tekrardan çalıştırıyoruz. Gelin burada bir deneyelim. At. Kime atacağız? Örneğin test maksatla. Bismillah. Ve bu kullanıcı sunucudan atıldı diye mesaj geldi. Çok üzgünüm. Kim olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ama seni attım sunucudan, çok özür dilerim. Ve gördüğünüz gibi kodumuz çalışıyor ve buradaki arkadaş şu an bize ömürlük. Sunucudan attım. Çok üzgünüm. Herhangi bir şekilde dikkat ederseniz buraya bir log da düşmedi. Dolayısıyla her şey olduğu gibi çalışıyor varsayabiliriz. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Bu videomuzda kick komutunu ele aldık. Nasıl çalışacağını söyledik. Şöyle hızlıca bir yukarıdan aşağıya doğru geziyorum, İncelemek isteyenler olursa diye son defa. Ya bu şekilde bir yapı kullandığımız takdirde kick komutumuz sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Herhangi bir sorunla karşılaşmayacağız zaten gördüğünüz üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.